Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. yirmi dokuz Eylül Çarşamba Diyarbakır yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Diyarbakır'da yedi koşulu bir programımız olacak. Altılı ganyanımız ikinci koşuna itibaren start alacak. Ben birinci koşudan itibaren yedi plası birinci üçlü ganyanı oynayacak arkadaşlar için, ikili de oynayacak arkadaşlar için bir iki bir şeyler aktarmaya çalışacağız. İnşallah faydalı bir program geçirmeniz dileğiyle tüm yarışseverler herkese bol şanslar diliyorum. Evet, birinci koşu on sekiz otuzda şartlı iki bir mücadele, iki yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metrelik kumdaki mücadelesini izleyeceğiz. Yedili plasemiz birinci koşudan itibaren start alacak. yedi İngiliz safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, ben burada e, iki nolu Pirkanan e, Mehmet Emin Doğan'la apranti arkadaşımızla ben e, bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. Yaptığı son koşusunda Diyarbakır pistinde bin iki yüzde bir beşincilik çıkarsa da ondan önce koşusunu iyi bir koşu çıkartarak şartlı ikide kazanma başarısı gösteren e, Pirkanan benim banko adayım. İki nolu safkanımız. İkili oynayacak arkadaşlar burada e, beş nolu safkanımız Burak Bektaş'la etkili bir koşu, bir hekim yavrusu gelecektir. Yaptığı son koşusunu derecesi ayrılsa da e, şartlı ikide e, bir mücadelesi vardı. O da üçüncülükte ayrıldı pistten. Burak Bektaş'la ben etkili bir koşu çıkartıp ikinciliği olacağını düşünmüyorum. Yani iki bankomuz arkasında da ikiyi bağlayıp bir ikili deneyebiliriz birinci koşuda. Evet, ikinci koşumuz handikap on üç bir mücadele olacak. üç yaşlı Arapların bin iki yüz metre kumdaki mücadelesini izleyeceğiz. Altılı ganyanımızın da başlangıç ayağı on iki Arap atımız mücadele verecek. Yani çekişmeli ve güzel bir koşu bizleri bekliyor. E, altılı ganyanımızda yer vereceğim altı safkan var ilk ayakta. Onlar kimler? İki nolu Noktacı diyeceğim ben. Adem Şenbahar'la etkili bir koşu çıkartmasını beklediğim safkanlardan ilki olacak. İkinci atım üç nolu Uçan Dilber Vedat Kızmaz'la. Üçüncü atım bir nolu Barbar Çocuk sevgili dostlar Mehmet Emin Doğan'la. Üçüncü atım on nolu safkanımız olacak Eylül Hanım Harun e, Altın Kılıç'la start alacak. Son koşusunu güzel bir birincilikle süslendirmişti. Diyarbakır'da Maiden'e veda etmişti. Hüseyin Altın Kılıç'la pardon arkadaşlar on nolu Eylül Hanım'a da dikkat diyeceğim. Sonra beş nolu safkanı Tekin Alp'im diyeceğiz. E, o da yaptığı son koşusunu kazanarak iyi bir form yakaladı. Ve de on bir nolu e, Sarı Yalçın'a da dikkat diyeceğiz. O da iyi bir koşu çıkartarak son koşusunu galip bitirdi. Elazığ'da Maiden'e veda etmişti. Şimdi Urfa, pardon Diyarbakır pistine geliyor. İsa Akyavuz'da etkili bir koşu beklediğim safkanlardan biri. Sıralamam iki, üç, bir, on, beş ve on bir nolu safkanlar olacak.
Evet, üçüncü koşumuz kısa vade yedi bir koşu bizleri bekliyor. dört yaşlı Arapların bin yedi yüz metre kumdaki mücadelesini izleyeceğiz. Beşli ganyanımızın da başlangıç ayağı on Arap atımız mücadele verecek. Bir ekürümüz var. iki nolu Aldırmaz ve de on nolu Çeke Çek ekürü olacaklar. Evet, burada ilk şans vereceğim atım Kul Dostu diyeceğim. Burak Bektaş'la bir kere start alıp onda kazanma başarısı gösteren bir safkanımız Elazığ pistinde bin altı yüz kısa vade altıda iyi bir koşu çıkartmıştı. Yani bu uzun mesafede gerçekten çok etkili koşan dört nolu Kul Dostu benim ilk şanslı safkanım. İkinci atım beş nolu Aktaşat Mehmet Emin Doğan'la yaptığı son iki koşusu da harikaydı. bin yedi yüz handikap on üçü kazandı, arkasından yine bin dokuz yüz handikap on beşi iyi bir koşu çıkartarak yine kazanmasını bildi üst üste. Ben etkili koşacağı pistte yine mücadele verecek beş nolu Aktaşat'a dikkat diyeceğim, ikinci şans safkanım. İki, üçüncü atım bir nolu Hedefi Gör diyeceğiz. O da ilk defa buluştu Ersin Kılık'la etkili bir koşu bekleyelim. Grubun kaliteli bir safkanı, bir Kayızberk orijini yaptığı son koşu Elazığ'da derecesi ayrılsa da Urfa'da bin dokuz yüzü kazandı. Sevgili dostlar, yine etkili bir koşu çıkartmasını bekleyelim. Bir nolu Hedefi Gör'ü de mutlaka kuponumuza şans verelim. Sonra Ekürler iki nolu Aldırmaz olacak İsa Akyavuz'da ve de son olarak da dokuz nolu üçü bir arada bir yerde bu yarış patlatacak Mahmut Ünlü ile yaptığı son koşusunda Diyarbakır'da bin yedi yüzde bu mesafede e, güzel bir ikincilikle taçlandırmıştı. Yarın e, fotoya uzanabilir, sürprize imza atabilir. Dikkat diyeceğim. dokuzda kuponumda şans vereceğim. Sıralamam dört, beş, bir, iki ve dokuz nolu safkanlar olacak. Evet, dördüncü koşu dörtlü ganyanımızın da başlangıç ayağı şartlı üç bir mücadele. Dişiler aması üç yaşlı İngilizlerin bin yedi yüz metre kumdaki mücadelesini izleyeceğiz. on altı İngiliz safkanımız mücadele verecek. Evet, ilk şansı burada yaptığı üst üste iyi koşular çıkartan bir hekim yavrusu olan İsa Katar'la Aprant arkadaşımızla ilk defa buluşan yaptığı Diyarbakır pistinde şartlı e, dörtte ikincilik, arkasında Elazığ'da bin yedi yüz üçüncü son koşusunda Diyarbakır'da bin iki yüz handikap on dördü kazanarak kendini bulan bir safkanımız. Mesafe uzasa da etkili bir koşu beklediğim safkanlardan biri. Üçü ilk şans safkanım. İkinci atım iki, on iki nolu safkanımız olacak. O da Halil Parıldar'la start alıyor. Yaptığı iki koşusunda Elazığ pistinde iki bin metre kumunda üst üste üçüncülükle ayrılan Diyarbakır pistine e, gelecek olan on ikiyi de göz ardı etmeyelim. Sonradan iki nolu safkanımız Remzi Doğan'la kilosu ağır olsa da mutlaka değerlendirelim. Bombayı patlatabilir. Dikkat diyeceğim safkanlardan biri. E, son yaptığı koşular derecesi yedincilik olduğu bizleri kesinlikle ve kesinlikle aldatmasın. Etkili bir sprintle koşuyu lehine çevirebilir. iki ile göz ardı etmeyelim.
Dördüncü atım on bir nolu safkanımız Ferit Yardımcı'yla etkili bir koşu çıkartmasını beklediğim safkanlardan biri ve son olarak bir nolu Aşk Delisi diyeceğiz Mehmet Emin Doğan'la. Sıralamam üç, on iki, iki, on bir ve bir nolu safkanlar olacak. Evet, beşinci koşumuz ikinci üçlü ganyanımızın da başlangıç ayağı handikap on beş bir koşu. Altılı ganyanımızın dördüncü ayağına tekabül eden bu koşuda dört ve Arapların bin sekiz yüz metre kumdaki mücadelesini izleyeceğiz. Evet, on bir Arap atımız mücadele verecek. iki ekürümüz olacak. iki nol Ayder Ağası, dört nol Çelik Mavi, üç nol Atom Saçan ve de on nolu Nazlarım ekür olarak start alacaklar. Evet, ben burada ilk şansı dört nolu Çelik Mavi ekürlerden yana kullanacağım. Etkili koşular çıkartıyor. Son yaptığı iki koşusu da harikaydı. Vedat Kızmaz'la ilk defa buluştu. Diyarbakır'a bin yedi yüzlü şartlı ikiyi kazandı. Sonra şartlı dörtte bir mücadelesi oldu. E, kısa mesafede yine etkili koşarak pistten ikincilikle ayrılan Çelik Mavi'den yarın etkili bir koşu bekleyelim safkanlardan biri. Ve de burada sürpriz bir isim önereceğim sevgili dostlar. Hiç yabana atılmayacak. Ben yarın kuponumda buna da şans vereceğim. O da kim? sekiz nolu Çıkmazoğlu'ya Mazlum Pirdemir'le çok dikkat diyeceğim sevgili dostlar. Ee, yani şöyle söyleyeceğim, uzun e, mesafe etkili koşacağını düşündüğüm safkanlardan biri bir nolu Çıkmazoğlu'na da dikkat diyeceğim. Yarın benim kuponumda ikinci şans vereceğim safkanlardan biri. Sıralamam dört ve sekiz nolu safkanlar önceliğim olacak. Evet, altıncı koşumuz bir maydan koşusu. Altılı ganyanımızın da beşinci ayağı olacak. İki yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metre kumdaki mücadelesini izleyeceğiz. on iki İngiliz safkanımızın. Evet, ben burada ilk koşusunda bayıldım. Tekrar e, yarışını izlerim. İsa, İsa Katar'la apranti arkadaşım ilk defa buluştu. Diyarbakır'da bin iki yüzde güzel bir ikincilikle ayrılan ikinci yarışında ben birinciliğe e, güçlü adaylarından biri diyorum. Yarın e, kuponumda banko adayım ve banko olarak bırakacağım. On nolu Yetim Oğlum benim bankom olacak sevgili dostlar. Tabii ki rakipleri var mı? Var tabii ki sevgili dostlar. Ben onları ikinciliğe alarak ikili deneyeceğim. beş nolu büyük, e, Büyük Kal Bey diyeceğiz. Yusuf Cengiz de o da koşu tecrübesini elinde bulunduran, üstte yaptığı e, Elazığ pistinde ve de Diyarbakır'da ikincilikleri, üçüncülükleri ardından e, yani birinciliğe ortak adaylardan biri ama ben geri planda bırakıp yine ikinciliği bozacağını düşünmüyorum. İkili olarak onun arkasına beşi bağlayıp ve de dört nolu Bundi Bundi Hasan Altundağ'la e, ben onu da yetmiş günlük bir aradan sonra bu çıkacağı bu kısa mesafede etkili bir koşu gelip ikinciliğe kendini atabilir. Bunu da arkasına bağlayıp onun arkasına beş ve dördü bağlayarak bir ikili deneyeceğim sevgili dostlar.
Evet, yedinci koşu altılı ganyanımızın da son ayağı olacak. Şartlı beş bir mücadele, üç ve yukarı İngilizlerin bin iki yüz metre kumdaki mücadelesini izleyeceğiz. on altı İngiliz safkanımızın. Evet, burada da üç safkan kuponumda şans vereceğim. İlk şans safkanım yüz dokuz günlük aradan sonra tekrar pistlere dönen Sami Kaplan'la tekrar buluşan Gül Matra beş nolu safkanımız benim ilk tercihim olacak. İkinci atım iki nolu A Batur diyeceğim ben. İsa Katar'la Aprant arkadaşımızla yaptığı son koşusunda da kazanma başarısı gösterdi. Diyarbakır pistinde e, şartlı üçü kazanarak kendine gelen İsa Katar'la da ilk defa buluşan iki A Batur'u da ikinci şans safkanım ve de on üç nolu Akın Şah diyeceğim. Ferit Yardımcı'yla etkili koşu çıkartmasını bekleyelim. Üçüncü ve son safkanım olacak. Sıralamam beş, iki ve on üç nolu safkanlardan yana kullanacağım bu koşu için. Evet, Bursa'dan aktaracağım Diyarbakır şablonumda buydu sevgili dostlar. İnşallah dilediğimiz gibi sonuçlanacak bir program geçirmeniz dileğiyle herkese bol şanslar diliyorum. Yazdığınız atlar ganyan olsun. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.